Sene ağır konuşmayayım. Tamam dedi bana. Tamam dedi adam onu aynı gün içeride malzeme olarak kullandı. Yaygarasını yapıyor. Sen diyor bana diyor demedin mi diyor onların yanında bana diyor konuşma diye. Bunu bile kullanmaya çalışan adam böyle bir muhabbeti üstünü kapatıyor. Ondan sonra diyor ki tarafsızım. Abi insan ilişkileri bu kadar kötü olmamalı. Değil mi? Oradan ona laf atıyor, oradan ona laf atıyor yani. Yani abi bu kavga etmeye gelmiş. Ben oradan geçerken Tuncay bana diyor ki Semih okul kayıtları başladı mesela.
Evet, tabii.
Ben de ona o tarz bir şey söylüyorum. Bunda yani espri. O öylesi konuşsun. Beni çok rahatsız eden bir durum değil bu yani. Ama bu saldırıyor abi. Hakaret. Buradan bir laf atıyor mesela, hakaret ediyor. Yani adam maalesef ki niyeti böyle yani. Kötülük yapmaya gelmiş. Şimdi abi kedilerin ikisini Kurretülayn'e gönderelim bari. Aslında bir film daha izlesek iyi olur ya.
Yok mu film?
Film mi? Film yok ya. Abi.